Tost ekmeği tarifi. 3 adet küp şeker, 1 su bardağından bir parmak eksik ılık su, 1 kahve fincanı süt, 4'te 3'ü kadar yaş maya. Hepsini karıştırıyoruz. Üzerine bir streç filmle kapatıp 10 dakika mayalanmaya bırakıyoruz. 10 dakikanın ardından mayalı karışımımız çok güzel bir şekilde kabardı. Şöyle bakabilirsiniz. Sertleşmiş gibi aynı. Ama aslında sıvı. Şimdi derin bir kaba 3 su bardağı un koydum. Ortasını açıyorum. İçerisine 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ koyuyorum. Önceden mayalamış olduğum karışımı içerisine boşaltıyorum. Köpük köpük. Hiç merak etmeyin, aynı bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi yavaş yavaş bunu karıştıracağım. Ama ilk önce elimi içine sokmayacağım. Tahta bir kepçeyle karıştıracağım. Elimi yıkadım ve geldim. Şimdi karıştırabiliriz. Bu aşamada içerisine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Tuzu en son ekliyorum çünkü tuz mayanın aktif olmasını engelleyecektir. En son ekliyorum ki mayayı engellemesin. Biraz karıştırdıktan sonra artık elimi içerisine sokabilirim.
Demin kullanmış olduğum bardakla içerisine 1 su bardağı su ekliyorum. Artık yoğurabilirim. Bütün karışımı birbirlerine yedirdim. Şu anda hamurum bayağı cıvık bir halde. Kenara bir bardak un koymuştum. Şu şekilde. Bunu yavaş yavaş içine ekleyerek hamurumu normal bir hamur yapmaya çalışacağım. Dikkatli olalım. Çok yavaş eklememiz gerekiyor. Çünkü hamurumuz kulak memesi kıvamında bir hamur olmayacak. Hafif cıvık bir hamur olacak. Bu nedenle bir anda hepsini eklemeyelim. Ve ekmek hamurunu yaparken sürekli katlayarak yapalım. Şu şekilde sıkmayalım hamuru. Böyle sıkmayalım. Şu şekilde katlaya katlaya yapalım. Elimize çok fazla hamur geldiğinde temiz bir kaşık yardımıyla şu şekilde temizleyebiliriz. Hala çok cıvık. O yüzden üzerine biraz daha un ekliyorum. Hamurumu yaklaşık 2 dakika kadar yoğurdum. Şu anda şöyle çok az bir şekilde yapışan bir hamurum var.
Şimdi bunun üzerini kapatıp yaklaşık 1 saat kadar mayalandırıyoruz. Sıcak bir ortamda olmasına özen gösterin. Ağzını ben kapağıyla kapatıyorum. Siz streç filme de sarabilirsiniz. Unumdan ise artanı göstermek istiyorum. Şu kadar arttı. Yani 3 su bardağı artı 4'te 3 su bardağı kadar, bir parmak kadar arttı diyebilirim. 4'te 3 su bardağı kadar un kullandım. 3,5 su bardağını biraz geçiyor yani. Hamurum 1 saatin ardından mayalandı. Neredeyse yukarıya kadar geldi. Hamurun üzerine 1 yemek kaşığı kadar sıvı yağı şöyle döküyorum. Artık un kullanmayacağız. Yağ ile elimizden kurtaracağız hamuru. Şimdi kabımın içerisinden yavaşça hamurumu çıkartacağım. Hamurumla çok fazla oynamıyorum. Sadece havasını alıyorum. Ve hamurumu birkaç kere katlıyorum. Birinci katlamayı yaptım. Biraz açtım. Şimdi ikinci katlamayı yapıyorum. Tekrar açıyorum birazcık daha. Üçüncü katlamayı da yapacağım çünkü. Hamurumu üçüncü kez de katlıyorum. Uzun bir hamur elde ettik. Bunu şu şekilde kenarlardan bastırarak birleştiriyorum. Birbirlerine yaklaşmasını sağlıyorum. Alttan açılmasın diye şu şekilde kapatıyorum altlarını. Artık hamurumu tepsime alabilirim.
Baton bir kek kalıbı kullanıyorum bugün. İçerisinde yağlı kağıt döşedim ancak katı yağ ile yağlayarak da yapabilirsiniz. Kalıbımın içerisine güzelce yerleştiriyorum. Hamurumun üzerine şu şekilde kesikler atıyorum. Şimdi hamurumuzu 10 dakikada bu şekilde mayalamaya bırakacağız. Eğer ortam soğuksa sıcak bir yere, peteğin üzerine falan da koyabilirsiniz. Mayalama işlemlerinizi fırında da yapabilirsiniz. Fırınınızı önceden 50 derecede ısıtıp 10 dakika boyunca ısındıktan sonra fırınınızı kapatıp içerisine hamuru da koyarak bekletebilirsiniz. Şimdi ben bunu bu şekilde 10 dakika boyunca mayalamaya bırakacağım. Hamurum 10 dakikanın ardından çok güzel bir şekilde kabardı. Şimdi üzerine bunun bir yemek kaşığı yoğurt ve bir tane yumurta sarısını karıştırıp sürüyorum. Sürerken dikkatli olalım lütfen. Nazik hareketlerle sürelim. Hamurumuzun inmesini sağlamayalım. Üzerindeki kaybolmuş olan çizgileri tekrardan üzerine geçerek yenileyelim. Bu çizgileri yapmayabilirsiniz. Ancak çok güzel bir görüntü oluyor pişince. Şimdi ekmeğimizi önceden 200 derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza gönderiyoruz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz pişti. Kabarmayı görebiliyor musunuz? Yaklaşık 3 katı neredeyse. Ekmeğimiz toplamda 1 saatte pişti. Yarım saat sonra ben açıp bir baktım üzerinde nasıl pişiyor diye. 200 dereceli fırında 1 saatte ekmeğimiz pişti. Ekmeğimizi böyle çok kabardığı için fırınımızın en alt rafına koymamız gerekiyor. Ve sürekli kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi bunu kabından çıkartacağım.
Şu anda çok sıcak. Biraz bekletirsek daha iyi dilimlenir. Ancak sıcak haliyle de kullanabilirsiniz. Tost ekmeği olarak değil de tüketmek için bu şekilde kullanabilirsiniz. Tost ekmeği olarak tüketeceksiniz. Kesinlikle soğumasını bekleyin. Ben tırtıklı bir bıçakla ufak bir dilim kestim. Size içini gösterebilmek için. Asla hamur kalmıyor. O kadar fazla kabarıyor ki siz de şaşıracaksınız. Ama içi asla hamur kalmıyor. Şu şekilde çok da yumuşak bir ekmek. Şöyle içini de göstereyim. Daha önce hiç ekmek yapmamış olan arkadaşlarım da bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirler. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.